Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stik var oynuyoruz. Zaten üstte de yazıyor Stik var Legacy. Şimdi gelin hadi oyuna başlayalım. Ben önceden oynamıştım. Bakın hatta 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 de hatta size göster gö göstereyim de göstereyim. Tabii açılırsa. Bak. Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Su ağaçlara tıklarsanız ee, şey geliyor. Kutu geliyordu. Ama ben almışım galiba. Evet almış. on beş on beş em, elmas mı? Daha fazla elmasım olmalı. Elmas, mas, elmas, maş, maş, marshmallow. Daha iyi. Arkadaşlar şimdi gelelim, almış mıyım bakalım. Evet almışım. kırk ikinci sayfaya da bakalım arkadaşlar, gelin. Arkadaşlar kırk ikinci sayfayı oynayın. kırk iki. İnsan bitirmemiş. Güzel şeyler. Oh, bu da spawn edelim. Tamam. Hiç hiç tamam. Bu kadar yeter. İki tane de madenci olsun. Aa, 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 aa. Saldırmayın. Bak mızrağınızı fırlatacaksınız. Neyse fırlatmayın. Bak ben şu olayım, mızrak fırlatayım. Allah bir kafalarına gelsin de mızraklar. Lan ne duruyorsun? Mal mısın? Savaştayız. Bu üçün, üçüncü Dünya Savaşı. Lan salaklar ya. Bekliyorlar bazıları. Lan elmas. Hadi hadi yenebiliriz. Hadi be, çok fazla canları var. Yenemeyiz. Arkadaşlar yeniliyor. Lan zombi spawn etmişler. He biz spawn ettik, doğru. Doğru. Hayır öleceğiz ki. Öldük öldük. Boş boşuna kaç. Hadi hadi. Ya öldük ki. Saldırın. Ya öldük ya. Oyun bir şey de vermedi. Yeniden oyna. Bak bu sefer güzel olmalıyız. Bu sefer hep okçu spawn edelim.
Tamam. Hadi be okçular yaparsınız. Aa, buz okçular bunlar doğru ya. Ama çok az gidiyor ya can. Can da hiç çok gitmiyor ki. Arkadaşlar yenileceğiz. Ya bir şey harcamak istiyorum da harcayamıyorum. Hadi be hadi be. Alırsınız. En azından şövalyeden daha güçlü gibisiniz. Hadi be. Lan küçücük şeyleri mi şey yapamıyorum? Tamam ben bence şu okçuyu alayım. Alamam. Bak şunların kafasına aşağı. Öldük. Öldüğümüz yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz. Öldük ya. Saldır. Saldır, saldır. Öldük ki yine. Saldırmayın boş. Arkadaşlar öldük. Skip da kötü oynuyor. Aa, aa, aa. Yeniden de. Bak bu sefer hep büyücü çağıracağız. Yanlış bir şey yaptım gibi. Gibi ama. Bak bir, iki, üç, dört. Dört tane büyücümüz var. Bu iyi bir şey demek. Saldırın. Hadi be onlar ordu gibi geliyor. Üçüncü Dünya Savaşı mı lan burası? Adadaya gidiyor muyuz? Ne alaka? Arkadaşlar hiç abone olmuyorsunuz. Birazcık abone olun ya. Ya tek öldük. Evet tek de değildi. Ya oyun. Bir tane madenci kaldı, onu da yapacağız. Tamam tamam yeniden, yeniden başla. Sadece madenci yapalım hadi. Sadece madenci. Madenciler maden kasıyor. Bunlar da saldırmaya gidecek galiba. Ya öldük ki. Öldük öldük boşuna uğraş. Öldük öldük boşuna uğraşmayın.
Ama güzel şey para geliyor. Lan dört tane kılıççıya rağmen üç, üçüncü Dünya Savaşı. Bir dakika. Ya yapamadım neyse. Saldırın lan. Job. Wow, saldırın. Öldük. Öldük ya, çok şeyler. Hadi hadi hadi. Lan ben gelmiyorum. Hadi lan. Alın lan. Alın. Arkadaşlar video bitti. Şaka. Arkadaşlar burayı yenemiyoruz ya. Kılıççılar kaldı. Kılıççıları da yaparsak bitiyor video. Diğer video da daha iyi olur. Hadi. Yaparız ve kılıççılar saldırın. Saldırmayın saldır. Oo. Ben hep kılıççı alacağım. Onlar daha çok para vermişler. Üç tane büyücü, iki tane şey şövalye, üç tane kılıççı, bir, iki, iki tane de okçu. Onlara daha çok para veriyorlar. Ama bizde daha çok asker var. Yendik arkadaşlar. Yüzde yüz yendik. Hadi saldırmayacağım. Tamam saldır. Bekle. elli olsun da öyle saldıracağım. Hadi korkaklar. <laughs> Bir, iki, üç. Dokuz dakika olmuş. Bir dakikamız var. Dınını. Para mı yetmiyor, asker mi yok? Kötü bir savaş olacak. Herkes kanla içinde yürüyecek. Üçüncü Dünya Savaşı için her şeyi yaparım. Tüh. Ronaldo mu oldum? Hadi. Bu arada ne oldu da hemen on dakika oldu neredeyse.
O- on iki tane savaşçım kalmış. Allah'ım inşallah bir şey yollamadılar ya. Oha, onlar bir şey yolluyor da ben nasıl yollayamıyorum? Siktirin.
Man the fort.
Siktirin.
Defend. Attack.
Ah. Hep saldıracağım. Al. Al. Ah. Nasıl? Neyse. Bekleyin lan. Lan piç de öldün. Arkadaşlar. Şal- saldıracağız. Arkadaşlar, bir şey kullanmalıyım ama kullanmayacağım. Arkadaşlar, eee, video bitti, bay bay, bu kadardı. Sizi seviyorum. Sevmiyorum. Şaka yaptım, bay bay.